Eğer 10 bin yıl önce bir mağarada yaşasaydın hayatta kalabilir miydin? Ben olsaydım, bundan 10 bin yıl önce çok farklı bir dünyada, bir mağaranın içinde doğmuş olsaydım, acaba hayatta kalabilir miydim? Güne başlamak sabah anlamına gelmiyordu. Çünkü o zamanlar sabah diye bir kavram yoktu. Zamanı güneşin gökyüzündeki yerinden, ateşin sönüp sönmediğinden anlardık. Gözlerimi açtığımda kulaklarımda mağaranın tavanından yavaş yavaş damlayan su sesi yankılanırdı. Nemli taş duvarlara sinmiş duman kokusu o is her nefesimde ciğerlerime dolardı. Ateşin yanındaki közler hala sıcaksa geceyi sorunsuz atlatmışız demekti. Eğer sönmüşse bugün zor geçecek demekti. Benim görevim ateşi korumaktı. Çünkü ateş bizim için en önemli şeylerden biriydi. Isı, ışık, yiyecek hepsi ondaydı. Ateşi söndürmek kabileyi tehlikeye atmak demekti. Henüz kibrit yoktu, çakmak yoktu, sadece taşlar, tahta parçaları ve sabır vardı. Bu arada eğer sen de benimle geçmişin derinliklerine yolculuk etmeyi seviyorsan kanala abone olmayı unutma. Her abone ateşin sönmemesini sağlayan bir kıvılcım gibi. Şimdi avlanma zamanı, güneş doğarken kabile hareketlenirdi. Biz 18 kişiydik. Kadınlar meyve ve kök toplar, çocuklar taş getirir, erkekler ava giderdi. Ben kabilede yeni yetişkin sayıldığım için ilk kez ava çıkacaktım. Heyecandan deli gibiydim. Yanımda mızrağım vardı, akşam sivriltmek için saatlerce taşla uğraşmıştım. O zamanlarda av dediğin sadece yemek değil, hayatta kalmanın ta kendisiydi. Bir mamutu avlayabilirsen haftalarca doyardın. Ama yanlış bir hamleyle tek darbede ölürdün. O gün biz geyiklerin izini sürdük. Ayak izlerini takip edebilmek için çamura bastım, parmaklarımı toprağa sürdüm. Islak zeminden taze izleri seçmeye çalıştım. Hayvanın yönünü, hızını, hatta kaç saat önce geçtiğini anlamaya çalışıyordum. Doğayı okumak zorundaydım. Çünkü doğa benim öğretmenimdi. Saatler sonra geyiği gördük. Rüzgarı kokladım çünkü rüzgar hatayı affetmezdi. Rüzgar ters dönerse hayvan senin kokunu alır, her şey biterdi. Mızrağı kaldırdım. Zif, kısa bir an sessizlik oldu. Ve sonra fırlattım. Mızrağım hedefi buldu. O an sadece bir av değil bir zaferdi. Kabilem o akşam aç kalmayacaktı. Eğer o anki heyecanı hissedebildiysen bir beğeni bırakmayı unutma. O zamanlar gece demek korku ve sessizlikti. Geceler her şeyden daha zordu. Karanlık yalnızca ışığın yokluğu değildi. O bilinmeyenin, ölümün zamanıydı. Mağaramızın ağzına büyük taşlar dizerdik. Çünkü dışarıda kurtlar, ayılar, belki de başka kabileler dolaşırdı. Korku bizimle yaşardı ama biz ona alışmıştık. Bazen uzaklarda garip sesler duyardım. Rüzgar mıydı yoksa bir yırtıcının nefesi mi bilemezdik. Ama bildiğimiz bir şey vardı. Eğer korkarsan ölürsün. Korku seni hareketsiz bırakır ve doğa asla hatayı affetmezdi. Ateşin etrafında otururduk. Büyükler hikayeler anlatırdı. Gökyüzüne bakar, yıldızların arasından atalarımızı hayal ederdik. O zamanlar yıldızlara isim vermemiştik ama her biri bizim için bir rehberdi.
Bir gün yağmurlar başladı. Günlerce sürdü. Mağaranın önündeki dere taştı, su ateşimiz söndürdü. Ben soğuktan titriyordum çünkü elbisem yoktu. Sadece hayvan derilerinden yaptığım bir pelerinim vardı. Açtık. Toprak çamur olmuş kaygandı ve orman tehlikeliydi. Kabileden biri hastalandı. O zamanlar hastalık diye bir şeyin adını bile bilmezdik. Sadece güçsüzleştiğini görür, ruhunun yavaşça bedeni terk ettiğini hissederdik. Onu mağaranın arkasına taşlarla örttüğümüz bir bölmeye koyduk. Kimse ağlamadı. Çünkü ölüm yaşamın bir parçasıydı. O giderken biz yaşamaya devam etmek zorundaydık. Buraya kadar izlediysen ve hala heyecan içindeysen sen gerçekten bu yolculuğun bir parçasısın. Abone ol ve birlikte tarihin en karanlık, en eski köşelerine inmeye devam edelim. Günler sonra yağmur bitmişti. Ateşi yeniden yaktık. Kıvılcımın taşın üzerinden sıçrayıp kuru yaprakları tutuşturduğu anı hala hatırlıyorum. Ateşin sıcaklığı yüzüme vurdu, gözlerim doldu. Belki de o an insan olmanın anlamını hissettim. Ateşin ışığında gölgem duvara yansıdı ve ben o gölgeye taşla ilk çizimimi yaptım. Bir av sahnesi, bir geyik, bir mızrak. O an tarihin ilk sanatçılarından biri olduğumu bilmiyordum. Ama kendimi ölümsüzleştirmeye çalıştığımı hissediyordum. Sonuç olarak eğer 10 bin yıl önce bir mağarada yaşasaydım belki açlıktan ölürdüm, belki soğuktan, belki de başka bir kabileyle karşılaşıp bir taş darbesiyle son bulurdum. Belki de ihtimaller dahilinde yaşardım. Çünkü içimdeki merak korkudan daha güçlüydü. Ateşi korumak, doğayı okumak, eski hikayeleri aktarmak, insanı insan yapan şeyler bunlardı. Ve belki de bugün sen bu videoyu izlerken benim o taş duvarlara çizdiğim gölgeye bakıyorsun. Bir mağaranın derinliklerinden binlerce yıl öteden sana bir hikaye anlatıyorum. Ben olsaydım, evet, hayatta kalmaya çalışırdım. Ama asıl amacım yaşamaktan fazlası olurdu. O da tarihe bir iz bırakmak. Eğer bu hikayeyi sevdiysen kanala abone olmayı unutma. Çünkü her yeni abone bu yolculuğun bir yol arkadaşı demek. Birlikte geçmişi yeniden yaşayalım.